Gazze meselesine gelirsek, bu İsmail Haniye suikastine falan dönersek, ne diyor aslında liderimiz? Siyonist barbarlık diyor. İsrail terörü diyor. Sayın medyamızın yandaş veya muhalif, neredeyse yan, medyamızın tamamı da bu açıdan yaklaşıyor. Siyonist İsrail'in terörü deniyor. Siyonist suikast deniyor. Siyonist cinayet deniyor. Kalleş suikast deniyor. Doğru. Bu yaklaşım tek taraflı bir yaklaşım olmasa, yani çifte standartlı bir yaklaşım olmasa kesinlikle doğru. Ama Hamas mesela bir gece aniden yedi Ekim iki bin yirmi üç gecesi aniden İsrail'in sivil yerleşim merkezlerine beş binden fazla roket fırlattı. Sınırı yıkıp geçerek sivil yerleşim merkezlerine daldığında böyle havadan paramotorlarla, paraşütlerle filan sınırdaki İsrail kasabalarına daldıklarında aralarında çok sayıda çocuk ve kadının da bulunduğu binden fazla, bin beş yüzden fazla sivil İsrailliyi takır takır öldürdüklerinde, rastgele böyle evlere, apartmanlara girip sivillerin üstüne otomatik silahlarla ateş açtıklarında, sivil rehineler alıp Gazze'ye kaçırdıklarında, yani Gazze'nin şu anda işte bu hale gelmesine sebep olan Hamas saldırısı yapıldığında bu aynı sayın medyamız Hamas terörü filan dedi mi? Demedi. Ne dedi? Adeta sevinç çığlıkları atıldı. Manşetlerden havai fişekler fırlatıldı. İsrail'in Hamas'a karşı çaresiz olduğu, rezil olduğu yazıldı. İsrail ordusunun kağıttan kaplan olduğu yazıldı. İsrail'in demir kubbe denilen hava savunma sisteminin aslında çöp olduğu yazıldı. Türkiye'nin pek çok şehrinde Filistin bayraklarıyla kornalarla şehir turu atıldı. İsrail'le öldürüldü diye. İsrail bayrakları yakıldı. Şimdi ne diyor aynı sayın medyamız? Siyonist terör diyor. Hayata Ankara penceresinden bakmak yerine hayata Hamas penceresinden bakan, ulusal şuur yerine dini referanslarla bakan bu yaklaşım Türkiye Cumhuriyeti'nin bekası için son derece vahim bir yaklaşım. Bakın bu İsrail tarafından T İran'da, Tahran'da öldürülen İsmail Haniye yedi Ekim iki bin yirmi üçte bu anlattığım Hamas saldırısı yapıldığında, çocuk kadın binden fazla sivil İsrailli öldürüldüğünde kameralar önünde göstere göstere şükür namazı kılıyor. Hatta sivil İsrailler öldürüldü diye o şükür namazı kıldığı görüntülerin de arkasında Türk bayrağı görünüyor. Türk bayrağı. Hatta sivil İsraillerin öldürüldüğü o baskın sırasında Türkiye'de olduğu bile öne sürülmüş.
E şimdi bakıyoruz. E şimdi sen sivil İsrailler öldürülürken mutluluktan şükür namazı kılarsan, bunu böyle büyük bir keyifle dünyaya servis edersen, e İsrail'in gelip seni Tahran'da öldürmesi anormal midir ya? Bakın hatırlayalım lütfen. O yedi Ekim saldırısında Hamas sınırdaki İsrail şehirlerine girip sivilleri öldürdüğünde bu İsmail Haniye şükür namazı filan kılarken, Türkiye'de adeta bayram havası eserken Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas ne demişti? Mahmut Abbas, Hamas İsrail'in Gazze'ye saldırması için bahane yarattı demişti. Hamas'ın bu saldırısı İsrail'in Gazze'ye saldırması için gerekçe oluşturdu, gerekçe yarattı demişti. Kesinlikle doğru teşhis. Hatta hiç unutmuyorum, sayın medyamız Mahmut Abbas'ın bu açıklamasını hiç beğenmemişti. Sansürlemişlerdi. Yani sayın medyamız Filistin meselesini Mahmut Abbas'tan bile daha iyi biliyor kardeşim. Hamas'ı destekleyen, Hamas mitingleri filan yapan asrın liderimiz de öyle. Filistin meselesini Mahmut Abbas'tan bile daha iyi biliyor. Netice, işte neticeyi gördük. Gazze'de taş üstünde taş kalmadı. kırk binden fazla insan öldürüldü. İsmail Haniye de işte kendisini en güvende hissettiği yerde Tahran'da öldürüldü, yok edildi. Bakın bu Türkiye'de kornalarla zafer turu atan arkadaşlar iyi dinlesin lütfen. on bir Eylül'de, on bir Eylül iki bin bir'de bunu anlatıyorum ısrarla. Amerika Birleşik Devletleri tarihinde ilk kez kendi topraklarında vuruldu. Dört yolcu uçağı teröristler tarafından kaçırıldı biliyorsunuz. İki yolcu uçağı New York'ta ikiz kulelere patlattı. yüz on katlı kuleler çöktü. Bir yolcu uçağı işte Pentagon'a vurdu, çakıldı. Bir yolcu uçağı da Washington'da artık nereye vuracaksa hedefine ulaşamadan düşürüldü. Toplam iki bin dokuz yüz yetmiş yedi Amerikalı hayatını kaybetti. iki bin dokuz yüz yetmiş yedi Amerikalı. Dünya şoke olmuştu. Kafası çalışmayan bazı ülkelerde sevinç gösterileri yapılıyordu. Kornalarla şehir turu atıyorlar. Gene böyle şükür namazları filan kılıyorlar. Filistin Kurtuluş Örgütü lideri, Filistin Devlet Başkanı Yaser Arafat ne yaptı biliyor musunuz o gün? Bakın hatırlatıyorum ısrarla tekrar. Yaser Arafat koştura koştura gitti. Amerikalılar için kan bağışında. Evet, yattı böyle adam sedyeye, kan bağışında. Videoya çektirip bütün dünyaya da servis etti. Dünya Haber Ajansları.
Tabii elbette Amerika'nın kan bağışı falan ihtiyacı yok, böyle bir şey yok. Sembolik. Bu terör saldırısına karşı A B D'nin yanında olduğunu gösteriyordu Arafat. Çünkü Arafat'ın kafası çalışıyordu, kafası. A B D'nin bu on bir Eylül'den sonra dünyayı yakıp yıkacağını, bunu kimsenin yanına bırakmayacağını, bunu vesile yapacağını gayet iyi biliyor. Arada Filistin'e de patlatmasınlar diye kendi halkını kurtarmak ve korumak için yattı böyle sedyeye, sembolik olarak kan bağışında bulundu. Terör bizim de düşmanımızdır dedi. Biz de terör kurbanıyız dedi. Bununla da yetinmedi. Arafat'ın böyle belirlediği yirmi kişilik Filistin heyeti Kudüs'teki Amerikan konsolosluğuna gitti. Aslında elçilikti ama o dönemki fiilen konsolosluktu. Gittiler oraya, ölenlerin anısına mum yaktılar, taziyede bulundular. Niye? Söylüyorum, Arafat'ın kafası çalışıyordu. Olabilecekleri öngörüyordu adam. A B D'nin bu on bir Eylül'ü vesile yaparak dünyayı ne yapacağını kestiriyordu adam. Kan bağışında bulunarak bu sembolik tavrı göstererek kendi halkını, Filistin halkını yangından kurtardı Arafat. Hamas işte bu Filistin Kurtuluş Örgütü'nün Yaser Arafat'ın karşısına dikilmiş bir örgüttür. İsrail'den önce Arafat'a karşı bir örgüttür. Arafat'ı, Mahmut Abbas'ı bu şu anki etkisiz hale getirip Gazze'ye el koymak için kurulmuş bir örgüttür. İşte bu Hamas'ın şimdi Gazze'nin başına, hatta İran'dan Lübnan'a, hatta Türkiye'ye kadar bütün bölgenin başına ne iş açtığını hepimiz görüyoruz. Tarikat, cemaat, zırcayla atmosferiyle hayata Ankara penceresinden bakmak yerine hayata Hamas penceresinden bakan Türkiye tarihi bir hata yapıyor. Arafat'tan ibret alınması gerekir. Bakın bu suikastten tartışılan bir başka konuda ne? Deniyor ki toplam dört yüz milyon nüfusa sahip Arap ülkeleri dünyadaki iki milyar Müslüman, ya nasıl oluyor da dokuz milyon alt tarafı nüfuslu İsrail'le başa çıkamıyor? Öyle değil mi? En çok bu sorunun cevabı merak ediliyor. dört yüz milyon Arap, dokuz milyon İsrail'le başa çıkamıyor. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu soruyu mantıklı bulup sorabilmek için gerçekten tarikat, cemaat, zırcayla atmosferinde yaşamak gerekiyor. Çünkü bu soruyu soranlarda en ufak bir ulusal şuur olmadığı için bütün Arap ülkelerinin hepsinin aynı görüşte olduğunu varsayıyor. Yani Arapsa aynı düşünüyordur diye düşünüyor. Mısır'dan Suudi Arabistan'a, Fas'tan Suriye'ye kadar her birinin farklı farklı devletler olduğunu idrak edemiyor adam. Hepsi Arap ülkesi olduğuna göre hepsi aynıdır diye düşünüyor. Kendisinde en ufak bir ulus şuuru olmadığı için dünyadaki bütün Müslümanların aynı görüşte olduğunu zannediyor.
Ve bu geri zekalılıkla habire soruyor. Nasıl oluyor da dört yüz milyon Arap dokuz milyon İsrail'le başa çıkamıyor filan. Ya kardeşim mesela bakın, Rusya Arap mı? Niye yardım ediyor Suriye'ye? Arap mıdır Putin? Veya Çinliler Şii midir yani? Niye yardım ediyorlar İran'a? Ya da ne bileyim Yunanistan mesela Yahudi midir Yunanlılar yani? Niye destek veriyorlar İsrail'e? Hayata Ankara penceresinden bakmak yerine tarikat penceresinden bakmak işte Türkiye'yi bu kadar zavallı hale getiriyor. Üstelik hadi gelin bir tane soruyu da ben sorayım. <laughs> İsrail'i işte gördük bakın, T. Tahran'da nokta atışı yapabilecek kadar teknolojide o seviyede süper güce sahip bir ülke. Ama İsrail istihbaratının asıl en büyük gücü insana dayalı istihbarat. Asıl bilgiyi insandan alır. Mesela bugün orada vurdularsa Tahran'da o herifi sadece füzeyle vurmadılar. Orada adam var. Adamları var. Bilgi alıyor. Hedef ülkeye insan monte eder. İsrail oradan bilgi alır. İran'da mesela İsrail'e çalışan İranlılar var. Ama parayla, ama kadınla, ama başka vaatlerle, başka menfaatlerle bilemem. Devşiriyorlar, kullanıyorlar. İran'da İsrail'e çalışan İranlılar var. Mısır'da İsrail'e çalışan Mısırlılar var. Netflix'te falan bunların filmlerini çekip yayınlıyorlar. Suriye'de İsrail'e çalışan Mısırlılar var. Suriyeliler var, özür dilerim. Suriye'de İsrail'e çalışan Suriyeliler var. Kuzey Irak'ta Mossad'a çalışan Kürtler var. Hamas'ın içinde Mossad'ın kuklası Filistinliler var ya. Şimdi soruyorum. İsrail'in içinde niye bir başka ülkenin devşirdiği kimse yok? Mesela İran istihbarat tarafından devşirilmiş bir tane bile İsrail vatandaşı var mı? Duydunuz mu bugüne? Gizli gizli böyle Suriye istihbaratına çalışan veya para karşılığında Mısır istihbaratına çalışan veya işte kadın karşılığında Suudi istihbaratına çalışan bir tane İsrail vatandaşı var mı? Duydunuz mu? Kendi vatanını, kendi devletini, kendi milletini herhangi bir menfaat karşılığında bir başka ülkeye satan bir tane İsrailli var mı? Duydunuz mu?